Herkese merhabalar arkadaşlar. Serkan ile Eda'nın bebeği mi oluyor? Balca'nın sıradaki hamlesi ne? Semiha Hanım'ın Eda'nın üzerindeki büyük hamlesi ne? Hepsini bu videoda sizlere şimdi açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Sen Çal Kapımı dizisi asla final yapmasın diyenler aşağıdan beğeni tuşuna basalım ve hep birlikte sayımıza yakından bakalım. Seyman Eda'yı elinde tutmak için büyük bir plan yapacak. Balca Serkan'ı kandırmaya devam edecek ve Serkan hata yapmaya bir süre daha devam edecek arkadaşlar. Ayfer ile Aydan Şef Alexander'ı elde etmek için mücadeleye girecekler. Alexander ise her ikisine de eşit mesafede yaklaşacak. Pırıl'ın babası ise önümüzdeki bölümlerde dizide büyük bir sıkıntı yaşatacak arkadaşlar ve bu sıkıntı dizinin kaderini değiştirecek. Serkan ile Eda'nın bunun sonucunda araları açılacak. Ayrıca Eda Semiha Hanımlara belgelere ulaşacak arkadaşlar. Ve artık Semiha Hanım Eda'yı tehdit etmeyecek. Seymen ise Eda'yı önümüzdeki bölümlerde kaçıracak arkadaşlar. Hatta önümüzdeki bölümlerde Eda ile Serkan çiftinin bir bebeği olacak. Ve bu bebek Sen Çal Kapımı dizisindeki tüm dengeleri değiştirecek. Ancak Serkan buna engel olacak ve Eda'yı geri kazanacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sen Çal Kapımı dizisi fragmanları için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.